VoScreen 6 yaşına kadar ana dilini öğrenen bir öğrencinin karşılaştığı bütün içerikleri bünyesinde barındıran koca bir okyanustur. O okyanusta 15 saniye 15 saniye videolarla bizler hem İngilizcemizi geliştirebiliriz, hem İngilizce öğrenebiliriz. Eğer eğitimciysek, öğretmensek öğrencilerimize rehberlik yaparak onların İngilizce gelişimini sağlarız. Bir eğitimciyim ben. İngilizce öğretmeni olarak profesyonel hayatıma başladım. Çeşitli üniversitelerde öğretim görevlisi olarak A'dan Z'ye İngilizce ile ilgili çeşitli çalışmalar yaptım. 4500'den fazla öğrencim oldu toplamda. Kendi özel işletmemde de özel derslerim de dahil. Ve çok ciddi bir sorun tespit ettim. Sorun şu: bizler İngilizce öğrenemiyoruz, bizler İngilizce öğretemiyoruz. Çok iddialı bir laf. Çok değerli hocalarımızı, çok değerli öğrencilerimizi bir tarafa bırakıyorum. Ama onlar azınlık. Türkiye'de üniversiteden mezun olan öğrencilerin sadece %2,5'u 3'ü mezun olduğu gün itibariyle uluslararası bir şirkette Skype'ta İngilizce iş görüşmesi yapabiliyor. Sadece 2,5-3. İnanmazsanız etrafınızdaki 100 üniversite mezununa bakın, göreceksiniz. Liselerden mezun olan çocuklarımızın ortalama bildiği kelime sayısı 200'ün altında. Ve çok az hakimiz bu dile. Az mı zaman harcıyoruz? Hayır, bayağı da zaman harcıyoruz. Az mı kaynak harcıyoruz? Kime sorarsak soralım. Elma nedir? Apple. Portakal nedir? Orange. Muz nedir? Banana. Bunların cevabını veriyor. Ama incir nedir? Nar nedir? Ayva nedir diye sorduğumuzda herkes gülmeye başlıyor. Yani çok az kelime biliyoruz. Başka türlü dengesizlikler de var. Yani işsizlik oranından konuşuyoruz. Küresel ısınmadan konuşuyoruz. Ama düğmem koptu diyemiyoruz. Kalemimin ucu bitti diyemiyoruz. Ve küresel çağda yaşıyoruz. Dünya ile entegrasyonunun ön koşulu İngilizce hakimiyeti. İngilizce hakimiyeti olmadığı zaman yarımız, eksiyiz, kendimizi kötü hissediyoruz. Bu sorunu nasıl çözebiliriz diye bir soru sordum doğal olarak bir eğitimci olarak. Ve yıllar içerisinde 1998'den beri bu aktif bir gündem aslında. Bunu çalışma alanlarında yaptığımız, geliştirdiğimiz her türlü teknikle, mevcut teknikleri kullanarak, uygulayarak bir şekilde güzel sonuçlar da aldık. Ama kitlelere, Bir çözüm üretmek. Bu soru hiçbir zaman gündemden düşmedi. Kendi adıma konuşuyorum ve bu soruyu paylaştığım zaman arkadaşlarımla çok güzel deneyimler elde ettik, çok güzel fikirler elde ettik ve dedik ki madem dijital çağdayız, o zaman dijital kaynaklarla insanların İngilizce gelişimine katkı sağlamamız lazım. Öğretmenlerin İngilizceyi daha verimli öğretmesine katkı sağlamamız lazım. VoScreen buradan doğdu. VoScreen nedir? Türkiye'nin ilk küresel dijital markası. VoScreen, İngilizce öğrenenler ve İngilizce öğretenler için dijital çağın yeni uygulaması. En uzunu 15 saniye olan görüntüler, yüz binlerce görüntü bir oyun formatında ve İngilizce öğrenenler burada eğlenerek İngilizcelerini geliştiriyorlar. İngilizce öğretenler de aynı şekilde bu aracı kullanarak yüz binlerce asistanıyla beraber öğrencilerini dil becerilerini geliştirme konusunda yardımcı oluyorlar. VoScreen'in çok ilginç bir hikayesi var. 8 yıllık bir takvimde projelendirildi. Burada İstanbul'da, Türkiye'de Türk dil bilimciler, Türk mühendisler, üniversite öğrencileri bu hikayenin etrafında, bu vizyonun etrafında yavaş yavaş birikti. Yani Haziran ayı itibariyle 1.2 milyon kullanıcı dünyanın 74 ülkesinden bu ürünü kullanıyor. Ve bu ürün henüz hiç PR yapmadı. Sadece insanlar internet okyanusunda keşfetti Voscreen'i ve birbirleri de anlatarak Voscreen'in bu sayıya ulaşmasını sağladı. VoScreen gelişim stratejisi 3 aşamadan oluşuyor. Birinci aşaması hayalet aşamasıydı. Yani bizler yazılımı yapıp internet dünyasına attık ama hiçbir şekilde şirket künyesi yoktu. Dolayısıyla bu yazılımın hangi ülkede kim tarafından yapıldığına dair genel bir bilgi yoktu. 9 dilde yayına çıktı ve bir baktık bir ay sonra Kolombiya'da bir üniversite Voscreen'i kullanıyor. Daha sonra Irak'tan binlerce insan, Polonya'dan, Suudi Arabistan'dan, Amerika'dan, İngiltere'den dil öğrenen herkes Voscreen'le tanıştı. Ve 16 ülkede App Store'da en çok indirilen eğitim uygulaması oldu. Ve bu serüven devam ediyor. Şu an ikinci aşamadayız. Bu aşama bir tüzel kişilik kuruldu, yatırımcılar geldi. Ancak henüz daha PR yapılmadı. Geniş kitlelere anlatılmadı VoScreen. Çay, kahve ve insan misafirimiz oldu. Onlara da bu yolculukta başarılar diliyoruz. Onlarla samimi bir sohbette Voscreen'i anlatmaya çalışıyoruz. Üçüncü aşama ise Eylül ayında Türkiye PR'ı, yıl sonunda da küresel lansmanla yolculuğumuza devam edeceğiz.